Beklentisi hakim. Evet, önemli bir konu için konuğumuz yanımızda Gökhan Taş, Coldwell Türkiye Ülke Direktörü. Hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş bulduk.
Evet, yoğun bir gündem tabii. Bütün sene böyleydi.
Evet, evet, evet.
Seneye de böyle olabilir. Ama önce isterseniz e, firma olarak e, Türkiye'de iki bin on senesine itibaren iş, e, iş yapıyor.
Hı hı.
Bir şöyle kısa bilgi alalım firma ile ilgili. Sonra hem sektör hem iki bin on dört nasıl geçti, iki bin on beş e, bu sektör için beklentiler ne, onları sizden öğrenmek istiyoruz.
COLDWELL BANKER bin dokuz yüz altı yılında Amerika San Francisco'da faaliyete geçmiş dünyanın ilk gayrimenkul danışmanlık markası. Şu anda da altı kıtada elli bir ülkede üç bin beş yüz ofisimiz var. yüz bine yakın gayrimenkul danışmanımız var. Yıllık yaklaşık iki yüz elli milyar dolar gibi bir konut satışı yapıyor COLDWELL BANKER. Dünyanın işte en yakın rakibinin üç katı satış yapan dünyanın en büyük gayrimenkul danışmanlık markası.
Uluslararası.
Bizler de COLDWELL BANKER Türkiye operasyonuna Nisan iki bin on üçte başladık. Yaklaşık bir buçuk yıldır sürdürüyoruz. Şu anda altmış iki ofise geldik. dört yüze yakın gayrimenkul danışmanımız var. Büyümemiz hızla devam ediyor. Amacımız iki bin on beşin sonunda yüz yirmi beş ofise, iki bin on altının sonunda da iki yüz elli gayrimenkul danışmanlık ofisine sahip olmak. Bunu yaparken de hani klasik e, tarzda emlakçılık, emlak danışmanlığı değil, orta, ortanın üzerindeki değerdeki portföyleri e, satıp kiraya veriyoruz. E, çok prestijli ofislerimiz var. Teknolojiyi çok iyi kullanarak, özellikle sektör dışından gelen insanlara çok ciddi anlamda eğitimler vererek ve sahada destek vererek, globalin gücünü ve tecrübesini de arkamıza alarak Türkiye'de gayet iyi şeyler yapmaya başladık.
Şimdi yeni tabii Türkiye piyasası da yeni diye konuşalım.
Evet.
Gayrimenkul danışmanlık e, sektörü olarak görüyoruz tabii bu sektöründe.
Evet. Evet.
iki bin on dört zorlu bir seneydi.
Evet.
E, hem seçim hem Rusya Kırım, Orta Doğu IŞİD e, meselesi Şubat'ta başladı bunlar.
Hı hı.
Devam ediyor hala süreç.
Hı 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 hı.
E, ve geçti bu, bu sene bulunduğumuz sene içerisinde Nisan'dan sonra bir düşüş yaşadı sektör.
Hı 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 hı.
Ve sonra artışlar başladı.
Hı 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 hı.
Genel değerlendirme olarak üçüncü çeyrekte bir nokta yedi büyüdük ve inşaat sektörü de yüzde bir büyüdü.
Hı hı. Hı hı.
E, son çeyrek nasıl geçti? Çünkü bitirdik artık, rakamı sonra alacağız ama sizler bir öncü göstergesiniz.
Hı hı.
Nasıl geçti?
Hı hı.
Yani üçüncü çeyreğe göre dördüncü çeyrek daha mı iyi?
Çok daha iyi.
Şöyle söyleyeyim, e, iki bin on üç yılı Cumhuriyet tarihinin tapu rekorunun kırıldığı bir yıldı.
Hı hı.
Çok güzel, yani bizim sektörümüz açısından çok çok güzel bir yıldı.
Evet, kentsel dönüşüm ve tapu yılı.
E, bu on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarıyla başlayan e, bir süreç oldu. İşte Şubat'ta Ukrayna Kırım krizi oldu, e, otuz Mart seçimleri oldu, e, on Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu.
Buyurun.
Bu arada da e, dolar bir yetmiş beşten iki yirmi beş bandına çıktı. Faizler ortalama sıfır altmış beş sıfır yetmiş seviyesinden e, bir yirmi beş bandına çıktı. Ve biz e, kendi açımızdan, yani gayrimenkul danışmanlığı anlamında ilk sekiz ay çok kötü geçen bir sekiz ay oldu. E, burada faizlerin artması bizi çok dolaylı e, değil, doğrudan etkileyen bir şey. Geçen yıl iki bin on üçte yüzde kırka yakın ipotekli satış vardı. Yani yüz konut alan kişinin kırkı kredi kullanıyordu. Bu oran e, şu anda yüzde yirmi sekiz mertebelerine düştü. Ve biz e, bu biriken bir talep, aynı zamanda ihtiyaç da var. E, biriken talebin Ekim ayı itibariyle e, geçen yıl Ekim'e göre yüzde yirmi beş bir artış oldu Ekim ayındaki satışlarda. Kasım ayı da çok iyi geçti. Onların verilerinin de ben geçen yıla göre o oranda olacağını düşünüyorum. E, ama e, on aya baktığınızda on ayda yüzde on ikiye yakın adetsel bir düşüş var. E, güzel yanı şu, e, geçtiğimiz on ay bir önceki yıla göre konut değerinde de yüzde on iki artış var.
Eşitledi aslında.
Aslında eşitleniyor.
Gelir açısından aynı rakama ulaşabiliyoruz.
Ee, gelir açısından aynı, işlem sayısı açısından bir düşüş var.
Evet.
Ama biriken de bir sekiz ayda biriken talep var. Ben e, iki bin on beşte bizim açımızdan seçim yılı, e, iki bin on beşin iyi geçeceğini e, tahmin ediyorum. E, ve önümüzdeki süreçte faizlerin de biraz daha hani aşağıya çekilmesiyle beraber, ipotekli satışlardaki artışlarla beraber e, çok daha iyi olacağını düşünüyorum. iki bin on dördü iyi kapatacağız. Yani son üç ayını, son çeyreğini iyi kapatacağız.
Son üç ay doğru.
Ondan sonra da bu artış sürecek diye tahmin ediyoruz biz.
iki bin on beş senesinde şimdi az önce bahsettiğim Amerika Merkez Bankası'nı çok konuşuyoruz. Artık herhalde bütün Türkiye, bütün dünya bunu öğrendi.
Hı hı.
Bizi izleyenler de öğrenmiştir artık.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, ve iki bin on beşte bir faiz arttırımı hadisesini bekliyoruz.
Hı hı.
Haziran'dan sonra beklentiler değişebilir, bilmiyoruz şu an için.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Ama iki bin on beş sonu bile olsa bu beklenti dahilinde faizlerde, dünya faizlerinde bir artış beklentisi de yaratıyor.
Hı hı, hı hı.
Bu gelişmelerle beraber siz gayrimenkul danışmanlık sektörü için bu gelişmenin ışığında nasıl bir e, tablo bekliyorsunuz?
Hı hı. Hı hı.
Onu şöyle söyleyeyim, şu anda e, doların seyri bizim ülkemizde böyle devam ettiği müddetçe bizde zaten şu anda e, uygulanan reel faiz sıfır doksan civarında, yani sıfır seksen beş sıfır doksan bandında. Bu e, Amerika ve Avrupa'daki faiz oranlarına göre zaten çok yüksek bir oran. Dolayısıyla bunun sıfır altmış beş sıfır yetmiş beş e, seviyesine e, çekilebileceğini oradaki faiz artışı olmasına rağmen e, ben bekliyorum. Biz öyle öngörüyoruz. E, onun dışında da şu var, bizim işimiz yani e, gayrimenkul danışmanlığı ve satış işi e, şu an hani faizler hepimizin gündeminde ama mesela iki bin on üç senesinde bile ipotekli satışın oranı yüzde kırk. Kullanılan ipoteğin e, yani nakit verilip geri kalanla kredi kullanılan oran da yüzde yetmiş e, mertebesinde. En iyi olduğu dönem biz üç aşağı beş yukarı yüz liralık gayrimenkul satışının yirmi üç lirasını finanse etmişiz ipotek karşılığı. Dolayısıyla bizim için talebin ertelenmiş ve şu an gündeme geliyor olması daha önemli. Ee, o anlamda iki bin on beşin iyi geçeceğini düşünüyoruz.
Hmm.
Tabii çok değişik bir coğrafyadayız. Yani bizim dışımızda, evet, <laughs> normal şartlar altında.
Tabii yani normal şartlar altında tabii yani her şey e, her şey, yani biz onu biz tabii müdahale edebilecek bir durumumuz şu an söz konusu değil.
Evet, evet, evet.
Dolara da bizim para birimimizle müdahale edemiyoruz.
Evet.
Gelişmeler ışığında değerlendiriyoruz.
Evet.
Şimdi bir de yabancıya, e, yabancıların Türkiye ilgisini de merak ediyoruz bu noktada.
Hı hı.
Çünkü e, iki bin on iki, daha doğrusu bu mütekabiliyet yasası çıktığında, çıktığı sene diyelim, e, çok yüksek bir oran yoktu ama artarak iki üç kata çıkarak devam ediyor.
Hı hı. Evet, evet.
E, bölgenin e, jeopolitik riskleri dolayısıyla da Türkiye bir güvenli bölge olarak biliyorum, öyle gözüküyor yabancılar ama gayrimenkul danışmanlıkta ya da gayrimenkulde yabancı buraya e, ilgiyi nasıl arttırıyor, azaltıyor, neye istinaden, son rakamlar size ne anlatıyor?
Evet, evet, evet.
Onu da bir e, çıkarırsak fotoğrafını.
Şöyle söyleyeyim, yabancılar, yani bizim bundan beş yıl önce, yedi yıl önce yabancı diye gördüğümüz İskandinav ülkeleri, Avrupa ülkelerinden alımların e, milliyetleri değişti. Şu anda biz e, nereye göre daha güvenli limanız? Arap dünyasına göre, yine e, Orta Asya, e, Türkiye Cumhuriyetlere göre çok daha güvenli bir liman haline geldik ve ben yatırımcı boyutunda bakmıyorum. Onlara yatırımcı demiyorum, oturumcu diyorum.
Hmm.
Çünkü e, çok e, evet alanlar yani bireysel yatırımcılar diyelim.
Alanlar
Bireysel olarak Türkiye'de yaşama isteklerinden dolayı bunları alıyorlar. Halen çok büyük yatırım fonlarının, çok büyük miktarlarda gayrimenkul sektörüne yatırım kararlarının olmadığını görüyoruz. Orada da e, yine e, Arap e, kökenli vatandaşlar için bizim ülkemiz hem gelişmiş demokrasisi hem yaşam tarzı hem de özgürce kendilerini ifade edebilmeleri açısından son dönem, son iki yılda tercih nedeni olmaya başladı. Burada bir handikap oluşmaya başladı. Bölgedeki jeopolitik durumdan dolayı da bu sefer İskandinavlar, İngilizler, yani Batı Avrupalıların da talebinde bir azalma var. Dolayısıyla adette ve reelde e, aynı kalan bir şey var. E, kişiler değişiyor.
Ama milliyetler, milliyetler değişiyor.
Evet, milliyetler değişiyor.
Milliyetler değişiyor.
Evet.
Şimdi e, gayrimenkul danışmanlık hem kira hem satılık. Yani sadece satılan konu olarak dışı konuşmuyoruz.
Evet. Evet.
E, ne yapmak gerekiyor e, kiralarken? Bir de kiralar mesela çok yükseldi deniliyor. Bununla ilgili yorumunuzu rica edeceğim.
Evet.
Bölge bölge kentsel dönüşümün yarattığı bir etki olarak söyleniyor. E, bununla ilgili birkaç yorum alırsam, birkaç dakikamız kalmış.
Şöyle e, gayrimenkul yatırımından başlayayım isterseniz. Yatırım üç türlü bizim işimizde gayrimenkul alıp e, üç şekilde para kazanabilirsiniz veya paranız değerlenebilir. Çok garantici birisiyseniz e, kentin merkezinde yerler almanız lazım. Buradaki artış reel faizden de diğer getirilerden de daha fazladır.
Etkilenmiyor. Evet.
Etiler gibi, Nişantaşı gibi, e, evet.
Hı hı hı. Etkilenmiyor yani çok fazla da. Yani diyelim. Evet.
E, Bu birinci yöntem. Buradaki kar e, şehrin çeperlerine doğru mesela kira getirisi için ticari gayrimenkul aldığınızda yeni projelerden, e, yeni e, yaşanmaya başlayan yerlerden buradaki kira getirisi şehrin merkezine göre mesela merkezde otuz otuz beş yıldır çeperlerde bu on beş yirmi yıl bandındadır şu anda. E, bu karı elde edebiliyorsunuz. Bunların değer artışı da olabilir. Ama bu borsada da bir e, hisseyi alıp uzun süreli bekleme gibi gayrimenkulde en çok değer artışı şehrin dışındaki arsalarda. Özellikle mesela e, geçtiğimiz yıllarda büyük şehir ilan edilen illerimizde şehrin genişleyebileceği alanlarda yatırım yaptığınızda çok daha fazla bir getiri var.
Çok az süremiz kalmış.
Bir örnek vereyim. yüz bin liralık bir daire aldığınızda şu anda beş yüz altı yüz T L gibi bir kira getirisi olur. Ve bu dairenin fiyatı önümüzdeki beş yılda yüzde kırk artacaksa yüz bin liralık bir tarla aldığınızda o hele ki şehrin genişleme alanındaysa bu beş yüz bin liraya kadar çıkabiliyor.
Daha da karlı bir hale geliyor.
Bu Yalova'da bunu yaşadık, Eskişehir'de üçüncü Havalimanı bölgesinde.
Evet. Daha e, var yani orada e, hala şansı var.
Evet, evet, daha var.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Çok daha. Ben çok teşekkür ediyorum.
E, önemli bir konu, önümüzdeki süreçte daha da çok konuşacağız gibi duruyor. Tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, evet, çok sağ olun.
Evet, Gökhan Taş Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Hemen Borsa İstanbul yüzde bir sıfır üç eksi de, dolar yine iki yirmi sekizlere doğru tırmanıyor. Bakalım öğleden sonra ne olacak ama bu F E D etkisi. Pazartesi günü saat yirmide bunları konuşuyor olacağız. Bekleriz.